Aa, burada kılıç yok. Şansıma tüküreyim ya.
Tamam, ben arabayı aldım geliyorum. Oha.
Ne oluyor?
Çatışma var. Binaya gidelim işte.
E bir yerden silah alsaydık.
Abi şurada duracağım. Aa. Otomatik var bir tane, verebilirim.
Ya nereye soktun bizi, hiçbir şey yok.
Nasıl yok, var aşağıda dünya silah var bak gel.
Yok.
Nasıl yok ya, gel al şunu. Al şunu. Al. Mermisi var mı? Al bunu. Şurada şurada. Arkanda. Şimdi burada ince ince akacağız buradan. Nerede? Şunu al. Bak tepeye atıyor.
Yok, kalkan açıyorum.
Büyük kalkan. Aa, geldi adam. Adam bak burada zıplayıp duruyor.
Ben nerede?
Motor geldi burada.
Motor. Evet. Şunun çatısına çık.
Aha, mor buldum. Ne alayım?
Çatıdan vur.
Karşıda adamlar. Motorla açık hedef yaptım kendime.
He.
Eyvah.
Adamlar kule kurmuş.
Ben de kurdum.
O siktir. Neyle vuruyorsun abi sen ya?
Geliyorlar.
Aynen.
Geliyorlar, basıyorlar.
Işınlanma attı. Işınlanma attı buraya.
Gel buraya, içine gir. Ben de geliyorum.
Abi o yeşilde bir şey var yalnız ha.
Birini aldım. Birini aldım.
Heh. Tamam. Bana geri gelebilirsin.
Allah.
Aha.
Bir kişi geldi. Bir kişi bir kişi.
Aşağı atladı. 14 canım var, 14 canım.
Aa, sen gittin.
Ona git kaldı.
Nerede?
Üstte çatıdaydım.
Yukarıda.
Tamam, ben seni... Burada araba var. Arabada kaldırayım.
Ya o yeşilli de bir bok var yalnız ha.
Aynen.
Adam nokta atışı atıyor anasını satayım. Bizim eğim meyim muhabbeti.
<laughs>
Şunu 13 yapalım. Bunu da 11 yapalım. Bakalım ne olacak.
Onur geliyorsun, hazır mısın?
Doğuyorsun yerine.
Fındığım şey fıstığım.
Hadi seni doğuruyorum, hadi gel.
İyi ki doğdun Muzaffer.
Ne tırmanamadı be.
Of. Senin var ya.
Sıyırdı benim lütfen. Ben bir bardak su mu?
Ölmeyeceksin abi, ölmeyeceksin. Öldün mü böyle oluyor.
Vallahi billahi ya.
Mezarına kadar soyuyorlar.
Başkası almasın diye aldım ya.
Pamuğu bile tıkıyor ya.
Şu arkadaşı alın.
Ya pamuğu bile tıkıyor yani arkadan.
0 kilometre kullanılmamış. Hadi alana.
Allah.
Arabaları tokuşturuyoruz burada.
Allah.
Aa düştü aşağı. Oh canıma değsin.
Çatışma var, çatışma var.
Oh canıma değsin.
Nerede?
Önümde. Az önce öldüğümüz yerde.
Aga be. Nerede ya?
Nerede?
Ben gideyim de tarasın.
Benim kalkana ihtiyacım var. Ben kalkan arıyorum şu an.
Aha burada adam.
Ayak izi geldi.
Aynen. Burada da var. Tara hadi tara.
Oo madalyonlar var burada.
Aha biri sıkıyor.
Üstümüzde.
Ulan 25 bile yok lan.
Durma durma.
Durursanız ölersiniz. Durmayın.
Şuradan bir ters köşe yapabilir miyim onlar acaba?
Arabam tekerdi.
Oo 4 kişi görünüyor ya.
He. %50 doldurdum kalkanımı.
Ya hayır ya.
Ne oldu?
Arabayı çıkaramıyorum.
Burada tepedeler.
Gideyim yanlarına.
Burada 4 kişi görünüyor birader.
Neredesiniz şimdi?
Ben buradayım. Ottan sıkıyorum onlara. Ottan mottan sıkıyorum.
Aha biri burada seni arkalayacak.
Beni mi?
Yok yok.
Ay iple geldiler. Beni arkalıyorlar gerçekten de.
Oha, iple karşıya geçti. Zıpladı hopladı bir şey yaptı.
Abi 95 vurdum hala ölmedi ya. Nasıl bir
Ada açıldı.
hayvansın sen.
Benim araba nereye gitti?
36 vurdum herifi.
Gel hadi gel.
Oraya gitme, tehlikeli.
Sen kalkan buldun mu? Şey nerede?
Tepeden bir ince bakabiliriz.
Göremiyorum.
Ha, buradan bakabiliriz bak. Şu otun oradan. Hala sıkıyor, görüyor musun?
Ota mı sıkıyor?
Ha, dur, ot dur, ot sakın. Ha, bak. Buradan sıkabiliriz onlara. Bak şu böcüğün tepesinde yanındalar. Böcek mi? Tavşan ne karın ağrısı işte.
Aha benim burada çatışma var şimdi. Bu tarafa kaçtım, burada da var.
Ya buradan göremeyiz ki onları ya.
37 25.
Gel gel boş ver.
Siz çok uzaksınız, çok.
Arabaya geliyor bak. Gel.
Alan dışı değil misiniz siz?
Allah tekerleği aldı.
Patlatacak. İndim.
Patladı.
Araba var burada. Hemen üstünüzde araba var Onur.
Var var.
Onur araba var üstünde.
Var var.
Nereden sıkıyor bunlar ya?
Çatıdalar. Demin baktığınız yerde çatıdalar. Şimdi bana doğru gelecekler. Şuraya çıksak mı? Çıksam mı acaba?
Oradan kabak gibi belli oluyor.
O zaman gidelim. Adaya doğru gidelim. Adada da çatışma var ama. Haberiniz olsun.
Solda da var çatışma. Adadalar. Ada da tehlikeli.
Evet gidiyoruz. Ada en azından buradan daha iyi ya gözüküyor.
Gidiyoruz mu?
Bir tık yaklaştım. Ha önümde adam.
Gel gel.
Bana sıkıyor lan adadan.
Burada da.
Adamlar burada lan. Ottaymış adamlar.
Biri düştü.
Bak burada adam.
Onur yapıştır geri gelsin o.
Nerede?
Arkandan geldi de. Arkandan geldi kaç.
Yo.
Ateş atıyor arkandan.
Sen nereden görüyorsun ya?
Çalıdayım. <laughs> Bak bak burada adam bak burada.
Tamam.
Kaçtı adam ya buradaki.
Saatleri aldı.
Burada teleport var.
Beyaza döndü herif ama.
Öldü.
Düştü mü?
Mü? Galiba.
Evet.
Arkadaşı kaçtı ama ya.
Şimdi öldü. Kılıç isteyen var mı?
Ben bir bakayım. Sen yenilemeyeceksen yenileyeceğim.
Allah benimki yeni sayılır benimki. Ama bana bir tane kit bırak. Heh. Tamam. Adaya gidebiliriz şu an.
Adada madalya var.
Şu alttakilerle çatışalım mı? Lootlayalım mı şuraları?
Hadi gidelim, seni takip ediyorum ben.
Bak burada mermiler var.
Tam üstümüzde madalyon.
Ha, istiyorsan çıkalım.
Hmm.
Ada indi aşağı. Ada indi. Şuna geçti.
Aldılar mı orayı?
Sola açık uçuyorlar şu anda.
Ha, çatıya indi, çatıya.
İniyorlar iniyorlar.
Adam kaldırdı.
Buraya indi, buraya. Of, öyle böyle vurmadım. Bak öyle böyle vurmadım.
Alan gel.
Beyaza döndü adam. Arkadaş da indi oraya.
Evet şimdi
İkisi de beyaza döndü ha.
Soldakine vurdum. Araç geldi.
İkisini aldım.
Öteki de düştü aşağıya. Onu da aldım.
Burada bak buraya adam indi.
Adam göt korkusundan aşağı atladı.
Araç geliyor. Araç geldi.
Alana gidin. Soldan araba geliyor.
Çok vurdum arabaya.
Bir de iple mi? Yok, iple gidemeyiz. Adamlar burada.
Neredeler?
İşaretlediğim yerde.
Tamam.
Kule attılar. Kule attılar. Araba arkadan geldi. Yo, Onur'muş bu.
He.
Sen bin, İda ile git. Alan geldi.
Ama benzin çok az.
No.
Sağ tepeye oynayalım.
Şu an...
Araba var burada bir tane.
Ha, adamlar burada. Hadi çok yedi. Beyazı döndü. Beyazı döndü. Düştü.
Biri burada adam. Araba var. Adam kaldırdı.
Hadi bitti namussuz alana bak ya.
Daha bitmedi birader.
Arabaya bin.
Heh.
Adam burada, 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 burada.
Kit basıyorum.
Çok yakın. Görünmez mi oluyor? Bir şey var burada ya. Ayak izi var.
Görünmezlik bende.
Ayak izi vardı.
Bilmiyorum.
Şuradaki arabayı alıp gelsek ya.
Bende var.
4
İkimizde de araba var şu an.
Tamam, beni alabilir.
Aynen.
Şuradan beni alabilir misiniz?
Tabii ki.
Kayarak geliyor.
Gel.
Hop. Allah.
<laughs> Çatıya çarptım birader.
Arabanın çatısını.
Hadi alana.
9 kişi var. 2 takım kaldı. Sağda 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 benzinlikte adamlar. Adamlar benzinlikte.
Bir dakika şöyle o zaman aşağı ineceğiz. Kafayı göstermeyeceğiz.
Çıktı gitti gidiyorlar. Gidiyor gidiyor.
Bir dakika şarjörleri dolduracağım.
Gitti gitti. Benzinliğin arkasına geçtiler. Geliyor tekrar geliyor. Sağ üst köşedeler.
Bende görüş yok.
Bak şuradalar.
Atla o zaman. Atla diğer tarafa alalım bize. Çalıyı alalım. Karşı çalıyı. Bak şuradaki çalıyı alacağız. Gösterme yukarıya. Gösterme, burada kal.
Oradalar mı?
Adam sabit, adam sabit, adam sabit. Arabanın dibinde adam sabit.
Ya hayır.
Biri dışarıda canlandırmaların orada.
Burada yakın var.
Hmm,
Yakın var. Arkamızdan geldi yakın. Yakın aşağıda.
44 7.
Bir kişi daha var. Bir kişi daha var. Destek.
Takım geldi.
91 geliyor.
Tamam bunlar bitti.
Nerede? Ay, yukarıdan sıkıyorlar.
Bunlar bitti. Ötekilere bakalım. Benim kılıcını... Arabayı al. Arabayı al. Arabayı al. Alan geldi. Gel. Çalıyı alacağız. Yo biz bir sonrasını alacağız.
Buradalar.
Tamam sıkıntı yok. Bir sonrasını alacağız. Şöyle. Şimdi yürüyecek 10 saniye var. Çıkma yukarı, bekle.
Gözüküyorlar.
Ben darladım onları biraz.
Kule kurdu. Kule kurdu. Bak bu duvar arkası güzel. Buradan çıkıp çıkıp sıkacağız.
Hı hı. Biri yana geçti arabayla. Şimdiler.
Araba patlayacak.
Buraya geldiler.
Başka araç geldi.
Bir tanesi arkada.
Diğeri de geliyor.
O diğer kaya arkası kaldı. Nerede?
Yapma be. Burada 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 burada.
Allah, birini düşürdü.
Ah be.
Biri kaldı. İkisi düştü, bir kişi kaldı.
Hı, işte bu.
O da bitti.
Yeah.
Oo le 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 le.
<laughs>
Oo le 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 le.
Güzel güzel.
<clears throat>